Günlerden çarşamba bizim yayın günümüz ve bu çarşamba İntegral FX içerisinde yeni bir formatla grafikleri, grafiklerdeki seviyeleri, haber akışını yorumlamaya gayret edeceğiz. Umarım bu yeni format sizin için takip edilebilir olur, faydalı olur diyelim ve bu haftaya başlayalım. Aslında kritik bir dönemden geçiyoruz ifadesini biz sıkça kullanıyoruz biliyorsunuz. Ama hakikaten gerçekten 2022'nin en önemli dönemecine girdik. Tabii ki birçok dönemeç göreceğiz ama bu dönemeç Mart'a kadarki olan süreç, Fed'in o ilk adımına kadarki süreç oldukça önemli. Zaten bunu piyasalarda yansımalarını görüyoruz. Fed ne dedi? Faiz arttıracağım ve bu büyük ihtimal Mart ayında başlayacak. Zaten piyasada söylemini bu yönde geliştirdi. Hatta tahvil alım azaltım programı bitecek. Bilanço netleşecek. Ondan sonra bilanço küçültmeyi de düşünmeye başlayacağız. Gerektiği zaman o adımı da atacağız dedi. Fed'in bu söylemleri piyasalarda ilk etkisini tahvil tarafında gösterdi. Tahvil tarafındaki yükselişler dolar endeksine ve diğer bütün dolar endeksine para birimleri arasındaki etkileşime sebebiyet verdi. Borsalar etkilendi. Özellikle ABD borsaları ve diğer bütün borsalar. Ondan sonra devreye siz de biliyorsunuz geçen hafta ECB girdi. Aslında beklenmeyen bir ECB. Normal şartlarda Fed'in karşısında dengeleyici olması beklenen ECB şahin tonda açıklamalarla gelince özellikle Lagarde, piyasa bunu bir faiz artış ihtimali olarak algıladı. Haziran'da faiz artışına başlar dedi piyasa. Hatta nötr tarafa geçer, tahvil alım programını da tamamlayabilir şeklinde yorumladı. Bu da global çapta yine tahvil tarafını etki etti. En çok da Avrupa tahvillerini etki etti. Ve yine bütün etkileşim borsa üzerinde ve diğer bütün majör grafikler üzerinde oluştu. Ama biz farklı bir etkileşim daha görüyoruz an itibariyle. Aslında onu da anlatmak lazım ama emtia tarafında bütün bu hareketlere rağmen sevgili arkadaşlar, özellikle endüstriyel talepte, sanayi üretiminde etkili olan emtia tarafında yükseliş hareketi var. Bu üretim tarafındaki problemler, işte tedarik zinciri problemleri diyoruz ya, arz tarafındaki bu problemler nikel, çinko, bakır, hatta demir cevheri ve birçok emtiada yukarı yönlü bir hareket oluşturdu. Bu süreç ne kadar sürer bilmiyoruz ama petrolü biz hep konuşuyoruz ama petrol dışındaki bu hareketlilik enflasyon sorunu varken, enflasyona bağlı merkez bankaları sıkılaşma içerisinde girme ihtimalleri piyasalarda fiyatlanırken oldukça önemli olacak. Önümüzdeki dönem biz çokça sadece mevcut grafikler üzerinden değil, emtia tarafındaki grafikler üzerinden de süreci anlamaya, onun etkilerini irdelemeye gayret edeceğiz. Önümüzdeki süreçte bu çok net. İlk etapta her zaman olduğu gibi ABD 10 yıllıklarla başlamak durumundayız. Çünkü majör grafik, baskın grafik ikiler dediğimiz o seviyeye çok yaklaştı. 1.97, 1.98'leri gördü. Biz şu an bu yayını çekerken 1.90, 1.95 bandı içinde denge arıyor. ABD 10 yıllıklar çok net olarak Fed'in ilk faiz artış ihtimalini fiyatlıyor. Tabii çok değişik yorumlar var. Farklı yönde yorumlar var ama genel konsensus 3 ile 5 arası bir faiz artış ihtimalini gösteriyor. 0,25 baz puanlık adımlar, 1-1,25'lik toplamda bir faiz artışı yıl boyunca. Bu tabii ABD 10 yıllıklara yavaş yavaş yansıyor ve 2'nin üzerinde bir potansiyel artık masaya geldi. Zaten 2'nin geçilmesi grafikte de görüldüğü gibi direkt 2.50, 2.60 devamında da 3'lere doğru bir hareket ve o alçalan trendin kırılma ihtimali. Birkaç defa test ettiğimiz 20 senelik bir grafikte bakıyoruz biliyorsunuz ABD 10 yıllıklara, aylık bir grafikte bakıyoruz ve bu ihtimal hep hisse senetlerinin yıl boyunca üzerinde bir stres unsuru olarak masada kalacak. Bunu bir kere takip edeceğiz. Bunun dışında tabii farklı grafiklere de bakıyoruz ama ABD 10 yıllıklar aşağı yönlü gelmeden, bu da tabii parantez açıyoruz, güvenli liman sebebiyle olmaması kaydı şartı ile aşağı yönlü Fed'in direkt ya biraz daha Fed yavaş gelir, piyasa bunu bu şekilde algılar ve bu şekilde fiyatlamaya başlarsa problem yok ama bu şekilde fiyatlamıyorsa güvenli liman noktasına geri çekilmeler haricinde faiz hadlerini yukarı taşıyacak olan ana grafik. Bir de şöyle bir problemimiz var. Verim eğrisi 2 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllıklar arasındaki o açı yukarı yönlü faiz giderken bir yandan da resesyon ihtimalleri, olası resesyon ihtimallerinde bize gösteriyor. Burada Biden oldukça rahatsız seçime giderken zaten ABD-Rusya gerginliğindeki o şahin tavrı da bir bakıma Ekonomi tarafında kaybettiği avantajı kazanma adına. Gelelim hemen ikinci grafiğe. Avrupa'da etki olduğunu söylemiştik. ECB sonrası ki biz şunu söyledik hep. ABD 10 yıllıklarla makas kapanacak. Öncelikle de İtalya 10 yıllıklar arasındaki o spread kapanacak. İkilere doğru giden bir ABD 10 yıllıklar varken İtalya 10 yıllıkların birin altında ya da bir civarında olması mümkün değildi. İlk etapta 1.35'lere geldi. Sonra hızlıca ECB sonrası tekrar ABD 10 yıllıkların 1.90 üzerine geçmesi ve ikilere doğru ilerlemesiyle birlikte 1.90'lara doğru giden bir İtalya 10 yıllıklar gördük. An itibariyle 1.78-1.80 civarında. Şimdilik biraz mola verecek, normal. Çünkü Mart ayında hem Avrupa Merkez Bankası'nı hem Fed'i görecek piyasalar. O döneme kadar bakalım piyasa pozitif bir mola verebilecek mi, izleyip göreceğiz ama İtalya 10 yıllıkların da açıkçası arkadaşlar grafikte görüldüğü gibi 2 ve üzerine taşma ihtimali oldukça önemli olacak. Çünkü o bölgenin geçilmesi trendin kırılması, o 7'lerden gelen ana trendin kırılması anlamına gelecek faiz noktasında. Eğer traderlar burada piyasaya girmiyorsa alım yönünde, İtalya tahvillerini bir şekilde Avrupa Merkez Bankası dışında piyasa dinamikleriyle piyasada o işlem yapanlar alım yönünde bu avantajı kullanmıyorlarsa, daha yukarıdan bir faiz ortamını hala bekliyorlarsa tahvil tarafına girmek için problem var demek olur. Bu borsalar için de hiç iyi olmaz. Bu arada İspanya 10 yıllıklarında 0.60'dan 1.10'lara, 1.20'lere doğru hızlı bir şekilde geldiğini, Almanya 10 yıllıkların negatif taraftan önce nötre sonra 0.20'lere, 0.30'lara ulaştığını da ekleyelim ve devam edelim. Üçüncü önemli grafiğimiz dolar endeksi. Dolar endeksi kritik yerden döndü. 97, 97, 50, 97, 70 o bölgenin geçilmemesi. Neden önemli? Çünkü pandemi tepesi 103, pandemi dibi 89. O bölgenin çok önemli bir Fibonacci düzeltme seviyesi %61.8 seviyesi 97.5'larda, 97.70'lerde. Oradan geri geldik. Neden? Avrupa Merkez Bankası şahin şekilde algılanınca Euro dolar paritesine tepki alımları aşırı satımdaydı zaten Euro dolar paritesi. Normaldi. Bunu bekliyorduk. Geçen haftalarda da söylemiştik. Ara ara tepkiler gelir. O sırada dolar endeksi bir mola verdi. Hızlıca 100 günlük, 50 günlük ortalamalar civarına geri çekildi. An itibariyle de 50 günlük, 21 günlük ortalamalar civarında yön alıyor. Hala o ters omuz baş omuz formasyonunun yukarı yönlü götürebileceği ve trendin hala yukarı yönlü olduğu bir dolar endeksi. Ve önümüzdeki dönem bu noktada çok yorumlar da gelmeye başladı. Özellikle hani eski Hazine Bakanı Summers diyor ya, FED her toplantıda faiz arttırır, hatta bazı toplantılar 0.50 olur.
gibi ki kimse enflasyonu konuşmuyorken Summers enflasyonu konuşan bir isimdi bu arada. Bank of America'dan da önemli bir yorum geçildi. Dolar endeksinin yukarı yönlü seyri devam ettikçe, trend haline dönüştükçe özellikle dolarizasyon noktasında bazı ülkeleri ve merkez bankalarını zorlayabilir. Bu tabii bizim için de önemli olacak. Onun için gözümüz dolar endeksinde olacak. Mart'a kadar 96-97-50 eşiği geçiliyorsa zaten hareket yüzlere doğru gidiyor. Grafikte de görüldüğü gibi. Normalleşmenin ılımlı yönde devamı için en azından 94-50-95 dip, yukarıda da 96-97 tepe ama daha çok 96-95 pivot band içinde kalması oldukça önemli olacak sevgili dostlar. Hemen Euro dolar paritesine geliyorum. Euro dolar paritesine tepki tam o 1.12, 1.12.20 kırılmamalı dediğimiz noktada aşağı yönlü bir hareket. Neyse ki o mavi bölgeye giriş bir ihlal olarak kaldı şimdilik. Çünkü Euro dolar paritesi de hassas bir noktada. 1.12'nin altında kaldıkça dediğimiz gibi 1.10'lara, hatta 1.10'ların kırılması daha da aşağı gelme ihtimali yıl boyunca takip edilecek. Burada FED ile şahinlik anlamında ECB arasındaki denge ekstrem bir şekilde izlenecek. Yukarıda her hareket, tepki hareketi özellikle 50-200 günlük ortalamanın bulunduğu 1.16'lara kadar genişleyebilir. Bu tepki hareketi 1.15'lere kadar geldi. An itibariyle 1.14 üzerinde tutunma çabası var. 1.13.50'nin altına kaldıkça da tekrar 1.12, 1.12.20'ler test edilebilir her seferinde. Ama bu haftalık bir grafik. Neyin haftalığı? 0.80, 1.60 tüm hareketinin haftalık grafiği. Yani bütün hareketi aldık ve onu Fibonacci seviyelerine dönüştürdük. Trend çizgileri ortalamalarla besledik. Şimdi böyle bir harekette 1.16'nın üzerine taşma beklemem. Ne zaman beklerim? Hakikaten ECB şahin olma noktasında bir adım öne geçerse. O zaman İtalya tahvilleri ne olacak? İspanya tahvilleri ne olacak? Onları kim alacak? Onun için çok özel bir denklemden geçiyoruz. Euro dolar paritesindeki işlemlerde önemli olacak. Özellikle burada işlem yapanlar dediğim gibi 1.13, 1.13.50 pivotun altında kaldıkça 1.12, 1.12.20 desteğine dikkat. Çünkü oranın kırılması aşağıda 1.11, 1.10'lara doğru bir hareket ihtimali. Yukarıda da 1.13, 1.13.50 üzerinde kaldıkça, 1.14 üzerinde kuvvet kazandıkça 1.16'lara doğru tepki hareketinin devamı. Bir önemli grafikte Brent petrol. Az önce emtia tarafındaki oluşumlardan, fiyat oluşumlardan ve risklerden bahsettik. Enflasyon sorunsa emtia hareketlerinden de bahsediyorsak Brent petrolden bahsetmemek olmaz. Zaten aylardır söylüyoruz Brent petrol bizim için önemli. Nitekim 87 dolarlar geçildiği andan itibaren hareket 94-95 dolarlara doğru o önemli %78.6 Fibo seviyesine doğru ilerledi. Daha sonra ABD-Rusya arasındaki diplomatik iletişim kanalının açık olması, işte Almanya Başbakanı'nın ABD ziyareti, Fransa Macron'un Putin'e ziyareti ki masayla anıldı o görüşme, o da ilginç bir detaydı. Bir miktar geri getirdi. Nereye? 90-92'lere doğru. Fakat bugün Beyaz Saray'dan bir kez daha açıklama geldi. Biz hep söylüyoruz ya Brent petrolde 87 doların geçilmemesi için daha önce hem Trump hem Biden müdahale etmişti. Şimdi Beyaz Saray bir kez daha her türlü ihtimalin petrol fiyatlarındaki yukarı yönlü harekette her türlü ihtimalin ülkelerle görüşme dahil, özellikle petrol arz eden ülkelerle, müttefikleriyle her türlü görüşmenin masada olduğunu söylemesi an itibariyle 89'lara doğru getirdi petrolü. Yani 90 doların altında ama normalleşmek için 87'nin altında 80-85 bandına, hatta 78-85 geniş bandına doğru gelinmesi oldukça önemli. Pivotumuz da aşağıda 75 dolarlarda bir alt pivotumuz. Oralara doğru geri çekilme iyice rahatlatır. Ama 90 dolar üzerinde 95 geçildiği andan itibaren hareketin 100 ve üzerinde fiyat görme potansiyeli masada kaldıkça bu piyasalar için stres demek. Hızlıca gelelim altına. Bir kez daha 1830-35'lere geldik. 1826'lardayız. Bir türlü sıkışmayı kırmıyoruz. Ama bu kadar riske rağmen enflasyon konuşuluyor. İşte buna karşılık şahinleşebilecek Fed, şahinleşebilecek ECB. Genişlemeci tarafta kalan Japonya ve Çin'i bu tarafa koyalım. Ama altın fiyatlarını destekleyen birçok haber var. ABD-Rusya gerginliği, jeopolitik risk başlığı. Bunun dışında enflasyonun kontrolden çıkma ihtimalleri hep masada kalacak. Altın 1835 üzerinde kaldıkça 1860'da geçebiliyorsa 1860-1870'leri 1900-1970'lere, o 2080 hareketi sonrası oluşan düzeltmenin üst sınırı, marjinal üst sınırına doğru gitme potansiyeli. Şimdilik bunu masada tutuyor. Pivot bölgemizde ortalamaların 50-100-200 günlük ortalama bulunduğu bölge 1800'ler. 1800'lerin altına geçmedikçe problem yok. Ama 1800'lerin altına geçiyorsa ana senaryo yukarı yönlü ama yedek senaryomuzda da şu var. 1800 altında 1750-1720'ye dikkat. O bölge çalışmalı, o bölgeden uzakta trade ediyor şimdilik piyasa. Hatta haber akışında altını destekleyen birçok figür var. Hem ETF tarafında hem fiziksel altın talebi tarafında ama yine de biz 1800'ün altında kalma noktasında 1750-1720 destek olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Yukarı yönlü gidişin seviyelerinde anlattık. Gümüş bir türlü yukarı yönlü gidemiyoruz. Aylık grafikte geldim. Neden? 1921 gördüğü zaman 50 dolar görmüş bir gümüş. Daha sonra 30 doları geçememiş bir gümüş. Şimdi tekrar bu sene için gümüşe dair çok pozitif yorumlar gelmeye başladı ama bu yorumların realize olması için ilk etapta en azından aylık bir grafik olduğu için 10 aylık grafik 23.50'lerin üzerinde bir hareketlilik. Burayı geçip burayı destek yapabiliyorsa 26'lar bizi karşılayacak olan ilk direnç 25-26'lar, devamında 28-30 o 3 sene boyunca pandemi dahil denediğimiz ama geçemediğimiz bölge. Oranın geçilmesi zaten önemli potansiyeller içeriyor. Grafikte bize gösteriyor 35 dolarlar, 38 dolarlar. Hatta oranın geçilmesi 50 dolara kadar bir çanak tamamlama, ciddi bir hareket potansiyeli. Bugünden yarına değil ama orta ve uzun vadede gümüş potansiyel gösteriyor. 34 aylık ortalamalar 22, bir alt ortalama 120 aylık ortalamalarda 20'ler civarında. O bölgede alım bölgesi olarak kullanılıyor. Her o bölgeye geri çekilmede gümüş alım görmüş. Diyelim, devam edelim sevgili dostlar, S&P 500 endeksi. Dedik ya, tahvil faizleri yükseldi, bu borsalara satış getirdi. Şahin ihtimaller borsalara satış getirdi. En çok satışı da S&P 500 endeksinde gördük. Çünkü S&P 500 endeksi zaten yukarı yönlü ciddi prim yapmıştı. İlk defa 100 günlük ortalamanın altında uzun süredir, çünkü 100 günlük ortalamanın üzerinde trade ediyor, edebiliyordu, kalabiliyordu, bir yer tutuyordu. Bu sefer orayı kırdı. 200 günlüğü de kırdı. Aşağıda sınır dediğimiz 4200-4250'lere kadar bir geri çekilme. Şimdi tekrar 200 günlüğün üzerindeki 200 günlükler 4410'lara kadar ulaştı. 4407 ama 4410'a yavaş yavaş kendini atacak. 200 günlük üzerinde kalabildikçe asıl geçmesi gereken yer hep dediğimiz gibi 21.50 100 günlük ortalamanın bulunduğu bölge. Yani 4550-4600'ler. O bölgeye geçebiliyorsak beyaz kanala doğru tekrar yükseliş ihtimalleri grafikte de gözüküyor. O bölgeye gidiş zaten yeniden bir rekor. 4700 üzerinde 4770'ler, devamında 4890'lar, hatta 4900 5000'ler. Bunun için hikaye lazım. Bakalım o hikayeyi nereden bulacak? Ama 200 günlük ortalama yani 4400 altında kaldıkça lütfen 4200-4250'yi sınır olarak takip etmekte fayda var sevgili dostlar. Hemen gelelim DAX endeksine. DAX'ta da hareket farklı değil. Orada da kritik desteklere yakınız. 200 günlük altında bugün itibariyle 200 günün üzerine tekrar geçmeye çalışıyoruz. Pivotumuz 15.500. 15.375'ti ben bu grafiği yazarken. 200 günlük ortalamamız 15.378'de, yani 15.378 15.500 üzerinde kaldıkça 21.50 günlük ortalama üzerinde atabiliyorsak ki pivot bölgemiz zaten 15.500 15.600 görüldüğü gibi grafikte tekrar 15.800 16.000 devamında da 16.300'lere doğru hareket potansiyeli herkes için. Bu ihtimal var mı? Biraz aşırı satıma geldik. Var. Ama hareketler alçalan tepelerle devam ediyor. Son bölüme bakın grafikte alçalan tepelerle devam ediyor. Aman dikkat. Eğer 15.500 üzerinde 15.800 16.000'i geçecek kuvveti bulamıyorsa DAX aşağıda 14.800 15.000, bakın defalarca test ettiğimiz bölge kırılırsa DAX aşağı iner, bütün gelişen borsalar da bundan etkilenir. Yani sadece S&P 500'e bakmıyoruz, DAX'a da bakıyoruz. Gelelim bize hızlıca sevgili dostlar. Dün tabii haber akışı da önemliydi. Londra'dan ilk haberler geldi. Sayın Bakan'ın tabii yazılı açıklamaları vardı Hazine Maliye Bakanlığı'ndan. Görüşmeleri önemli ama biz bunların fiyat üzerindeki etkilerini de izlemeye devam edeceğiz. Çünkü stratejist olduğunuz zaman görüşmelerin olumlu geçmesi önemli ama neticede o görüşmelerin fiyatlara da yansıması, tahvil tarafında yabancı payının artması, borsa tarafında yabancı payının artması, bunun dolar TL tarafının etkisi, bütün bunları takip ediyor olacağız. Görüşmeler devam edecek. Ciddi bir görüşme trafiği var. Her bir görüşme bakalım Türk finansallarına nasıl yansıyacak, yabancı refleksi nasıl gelişecek? Tabii ki gelişen piyasaların global piyasalara bağlı hareketi önemli ama içerideki etkileri açısından da önemli. Bu arada önümüzdeki hafta 17'sinde Merkez Bankamızın toplantısı da her şeye rağmen önemli. Sıkı para politikası vurgusu, en azından sözlü yönlendirmesi ve bekle gör politikası içinde olunması bu dönemde oldukça kritik hale geldi. Bu kadar seri önlemler var. Her biri korumalı, mevduat tarafı da dahil. Bu önlemlerle 13,5 civarında çıpalanmış bir dolar TL, dirence yakın bir dolar TL bizim de biraz temkinli olmamızı gerektiriyor. 8-21 günlük ortalamanın altında kalmadıkça, yani o yaklaşık 13.50 pivotun altında kalıp o kırmızı bölge ve 50 günlük ortalamanın geldiği seviye, yani 13-15'ler aşağı kırılmadıkça ve 120 günlük ortalamalara doğru 11.70, 12.50 pivot bölgeye doğru inmedikçe dolar TL tarafında temkinli olmak lazım. Çünkü 14 eğer kırılacak olursa 14.50, 15 önemli direnç eşikleri olacak. 14'ün kendisi önemli ama ihlal olarak 14.50 ve 15 takip ediyor olacağız. Birkaç ay dolar TL için enflasyon verisi de yüksek geldi. Enflasyon verisine bağlı olarak, diğer bütün saydığımız gelişmelere bağlı olarak, bunun içinde jeopolitik riskler vesaire de var ve global gelişmelerde dolar endeksinde seyrine ve ABD tahvil faizlerinin seyrine bağlı olarak dolar TL'deki hareketler de stabilizasyon adına oldukça önemli olacak. Takip ediyor olacağız sevgili dostlar ve bunu yorumlamaya gayret edeceğiz ama işlem tarafında iseniz lütfen stoplu gidin. Her iki yöne fiyat her an değişim gösterebilir. Bu çıpalanma bir noktadan sonra, bu sıkışma bir noktadan sonra bir tarafa doğru kırılma gösterebilir ya da ihlal gösterebilir diyelim ve hızlıca Borsa İstanbul bugün tekrar pozitif taraftayız. 2000 üzerinde kaldıkça tabii pozitif bir fiyatlama ihtimali. Her seferinde aşağı yönlü görüldüğü gibi grafikte de 50 günlük maksimum 70 günlük ortalamalardan destek alan bir yapı.
1400'lerden 2400'e ciddi bir hareketin sindirime soluklanması uzun süre olur ama biz bize bir hareket bu. Şimdilik yabancı payı azalmaya devam ediyor. %40'ların altında bir yabancı payı, tarihi seviyeler bunlar. %65'lerden buraya gelmiş bir yabancı payından bahsediyoruz. Yabancı ilgisi önemli olacak. Özellikle blue chip kağıtlarında, bankacılık sektöründe, holdinglerde, önemli sanayi sektörüne ait önemli bilançosu olan şirketlerde ulaştırması var. Diğer bütün sektörler var. Zaten integral yatırım da size her ay kendi hisselerini veriyor. Kendi hisselerinin analizlerini sizlerle paylaşıyor. Öneme çıkan hisseleri. Muhakkak bilanço sezonundan sonra da paylaşacaklardır. Onu da takip etmekte fayda var diyeyim ama endeksin kendisi için 2045'in geçilmesi, 2045'lerin, 2050'lerin geçilmesi önemli ama asıl 2110'ların geçilmesi çok çok önemli. O zaman hareket yükseliş tarafında anlam kazanacak. Bu olmadıkça 50 günlük ortalamanın ve 70 günlük ortalamanın bulunduğu alan ihlal dahil, yani 1890-1930 bandı çok önemli. Bu band aşağı kırılıyorsa dikkat, çünkü hareket 1750-1650 yani 200 günlük ortalamanın bulunduğu bölgeye kadar geri çekilme gösterebilir. Bu trendi bitirmez. Alım yönünde refleks olarak kullanılabilir ama yine de temkinli takip etmekte fayda var diyelim. Bugün için son grafiğimiz bankacılık endeksi çok iyi potansiyel getirdi kar anlamında 2021'i tamamlama noktasında. Tabii 2021'in ilk çeyrek, ikinci çeyrek ve diğer çeyreklerine de konsantre olacak piyasalar. Yani iyi biten bir 2021, bakalım 2022'de aynı bilançoları getirebilecek mi? Kur tarafındaki hareketler, tahvil tarafındaki hareketler, piyasanın kendi faizi, global hareketler hepsi bankacılık sektörü için önemli olmaya devam edecek ama en azından şimdilik 21 günlük ortalama üzerinde kalmaya çalışıp bir üst kanala geçmeye çalışan grafikte de görülüyor bir hareket var. Yani 1780'ler, 1800'lerin üzerine atabilirsek bir kez daha 1850, 1900 devamında 2000'ler tüm zamanların TL bazlı rekoruna doğru hareket potansiyeli. Ama 21 günlük ortalamanın altında, yani 1738'lerin altında kalıyorsak dikkat edeceğimiz bölge 1680-1700'ler. 50 günlük ortalamanın da bulunduğu bölge. Orası kırılıyorsa biraz daha temkinli olacağız. Hele 1575 o beyaz bölge kırılıyorsa ekstra dikkatli olacağız. Çünkü 200 günlük ortalama doğru geri çekilme ihtimali. Endeks rekor kıracaksa tekrar yukarı yönlü ivmelenecekse bankacılık sektörü bu bilançolarla destek vermeli. Ama bunun için de biraz da yabancı desteği de lazım galiba. Bakalım yabancı desteği realize olacak mı piyasalarda? Bu tabii sadece bize de ait değil, global ölçekteki paranın hareketlerine de bağlı, konfor alanının devamına da bağlı diyelim. Bir haftayı da böyle bitirelim yeni yayın formatı içinde. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bir hafta sonra tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla.